Yukarıdaki haritada gösterilen platolardan hangisi volkanik kökenlidir? Baktığımızda Yazılıkaya, Obruk Platosu'nun kuzey tarafı ve Bozok Platosu e, tabaka düzlüğü platolarıdır. Yine Obruk Platosu'nun güneyi ile Taşeli Platosu ise karstik platolardır. O yüzden alamıyoruz. Erzurum, Kars ve Ardahan çevresindeki platolar e, volkanik kökenlidir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Yukarıda oluşumu verilen yapı tipine aşağıdaki dağlardan hangisi örnek olarak gösterilemez? Yukarıdaki şekilde kıvrımlı dağ sistemi verilmiştir. Dolayısıyla baktığımızda Bey Dağları, Bolkar, Küre ve Giresun Dağları kıvrımlı dağlardır. Örnek verilebilir. Fakat Madra Dağı Kırıklı Dağ silsilesinde örnektir Ege bölgesinde. Ege'deki kırıklı dağları şifrelemek istersek Kaz Dağı, Madra, Yunt, Bozdağ, Aydın ve Menteşe dağlarını kazma yutan boz ayı meledi şeklinde de aklımıza tutabiliriz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki ovalardan hangisinde karasallık şiddeti daha fazladır? Baktığımızda e, Balat Ovası ile Muğla Ege'de, o yüzden çok fazla karasallık şiddeti görülmez. Çünkü deniz kenarında oldukları için. Silifke ve Bafra da aynı şekilde. Biri Akdeniz'de, diğeri Karadeniz'de. Fakat e, Yüksekova'nın denize kıyısı olmaması ve Doğu Anadolu'da yükseltinin fazla olmasından dolayı Yüksekova Hakkari'deki karasallık şiddeti daha fazla olacaktır. O yüzden doğru seçeneğimiz E'dir. Bu platolar kaya tuzu, kireç taşı ve jips gibi kolay çözülebilen kayaçların yaygın olduğu yerlerde karstik erimelerle ve bu sahaların akarsular tarafından yarılmasıyla oluşurlar. Buna göre oluşum şekli anlatılan platoya aşağıdakilerden hangisi örnek olarak verilebilir? Yani karstik bir plato soruluyor. Baktığımızda Ardahan platosu ile Erzurum Kars platosu volkaniktir, alamayız. Yazılıkaya platosu ile Uzunyayla platosu da yatay duruşlu platodur. Fakat Obruk platosuna baktığımızda kuzey tarafı yatay duruşu olmasına rağmen güney tarafı Akdeniz'e bakan kısmında karstik araziler yer aldığından dolayı yukarıdaki paragrafı özetleyen platoya örnek gösterilebilir. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de karstik arazilerin yoğun olarak bulunduğu Taşeli platosu için söylenemez? Baktığımızda Akdeniz iklimi görülür, yaz sıcaklıkları yüksektir, bitki örtüsü de maki ve kızılçam ormanları vardır, tarıma uygun toprakları azdır. Bunlar ifadeler olarak doğrudur. Fakat Taşeli platosunun olduğu yerde ulaşıma elverişli değildir arazi yapısından dolayı. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir Türkiye fiziki haritasında yaklaşık aynı enlem üzerinde yer alan Mürted Ovası ile Iğdır Ovası'nın aynı renklerle gösterilmesi aşağıdakilerden hangisine bağlanabilir? Fiziki haritalarda yer şekillerine göre renklendirmeler yapıldığından dolayı bu ovaların yükselti aralığı aynı olduğundan dolayı aynı renkte gösterilir. O yüzden doğru cevabımız yükseltilerin birbirine yakın olması ifadesi doğru olacaktır.
Dağların kıyıya dik uzandığı Ege kıyıları için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Baktığımızda denizler sığdır, yani derin değildir. Doğal liman fazladır. Kıta sahanlığı geniş, yani plaj sahasının olduğu yer geniştir. Enine kıyı tipi görülür. Bu ifadelerin hepsi doğrudur. Fakat kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım geçitlerle sağlanmaz. Çünkü dağlar denize dik uzandığı için ulaşım çok kolaydır. O yüzden demiryolu ulaşımı da rahat yapılabilmektedir. Genellikle geçitlerle yapılan yerler dağların denize paralel uzandığı Akdeniz ve Karadeniz bölgesi için geçerli bir durumdur. O yüzden doğru seçeneğimiz E. Bir turist kafilesi gezdikleri yerde aşağıdaki yer şekillerini gözlemleme imkanı bulmuştur. Buna göre bu turist kafilesi aşağıdaki yörelerden hangisini gezi yapmış olabilir? E, şekle baktığımızda buranın bir mağara olduğu, yani sarkıt dikitlerin görüldüğü ya da sütunun görüldüğü bir mağara. Karstik arazilerin yoğun olduğu yer olacaktır. Baktığımızda Ankara'da ya da Adana Çukurova arasında, Hakkari ve Tokat Erbaa arasında karstik şekiller ve mağaralar çok fazla rastlanılmaz, görülmez. Fakat Mersin ile Taşeli Platosu arasında karstik arazi bulunduğundan dolayı bu mağaraları da görme imkanı vardır. O yüzden doğru seçeneğimiz D'dir. Aşağıdaki ovaların hangisinin oluşumunda karstlaşma etkili olmamıştır? Karstik ovaları genel itibariyle Takkem diye şifreleyebiliriz. O yüzden Tefenni, Kestel, Elmalı ve Acıpayam karstlaşma, karstlaşma ile oluşmuş ovalardır. Fakat Taşköprü tektonik ova grubundadır. O yüzden doğru seçeneğimiz D. Antalya bölümünde sıra dağların kıyıya paralel, e, kıyı Ege'de dik uzanması aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olmamıştır? Baktığımızda kıyı tipleri üzerinde etkilidir. Çünkü Antalya çevresinde boyuna kıyı tipi görülürken Ege'de enine kıyılar görülür. Denizelliğin etki alanını etkiler çünkü iç kesime kadar girebiliyorken denizel etki Ege bölgesinde Antalya'da giremez. Kıta sahanlığı Antalya'da darken Ege'de geniştir. Yine vadi türlerine baktığımızda geniş tabanlı vadileri Ege bölgesinde görürken çentik vadi ya da kanyon vadileri Antalya çevresinde paralellikten dolayı görmek mümkündür. Bunlar etkiler. Fakat dağların yükseltisi dağların denize paralel ve dikliğiyle ilgili değildir. Epirojenik bir hareket sonrasında dağların yükselişiyle ilgili bir durumdur. Yani kıta hareketlenmesiyle ilgili bir durumdur. O yüzden doğru seçeneğimiz C. Aşağıdaki dağlardan hangisi yer kürenin derinlerinde bulunan magmanın yer kabuğundaki kırık ve çatlaklardan yüzeye çıkarak birikmesi, soğuması ve katılaşması sonucunda oluşmuştur? Yani hangisinin volkanik bir dağ olduğu soruluyor. Baktığımızda Boz Dağlar ve Nur Dağları, diğer adıyla Amanos Dağları kırıklı dağdır. Küre Dağları ile Bey Dağları ise kıvrımlıdır. Fakat Karadağ'a baktığımızda volkaniktir. Bu sorulduğu için doğru cevabımız C seçeneğidir.
Haritada gösterilen Kuzey Anadolu Dağları kuşağı içinde aşağıdaki sıra dağlardan hangisi yer almaz? Baktığımızda harita üzerine gösterdiğimiz üzere Yıldız Dağları, Bolu, Canik ve Kaçkar Dağları Kuzey Anadolu Dağları arasında yer alır. Bey Dağları ise Antalya'da bulunan e, Torosların bir silsilesidir. O yüzden doğru seçeneğimiz D'dir.